Merhaba arkadaşlar. Bugün size bilgisayarın ilk açılışta yavaşlaması ve Windows 8.10 ile gelen bu hard diski çok kullanma olayına geleceğim. Ben kendi bildiğimce birkaç tane yöntem var bunun için. Bilgisayarın ilk açılışta biraz daha hızlı açılması, kasılmadan açılması için. Öncelikle arama çubuğuna msconfig yazarak sistem yapılandırmasını açıyoruz. Ardından ön yükleme, yani bilgisayarın ilk açılışta, uykudan uyanışta falan açılırken ki ayarlarına geliyoruz. Burada uykudan uyandığında işlemci sayısı normalde tiksizdir sizde ilk yapmayanlar için. İşlemci sayısını açarak en çok kullanması gereken, ki ben 4 seçtim, yani en yüksek hangisi ise onu seçmenizi tavsiye ederim. Bunu yaparak bilgisayarın ilk uyanmada, ilk açılışta biraz daha hızlı açılmasını sağlıyoruz. Tamam diyoruz. Uygula tamam diyoruz. Normalde sizin ekranınıza bir uyarı ekranı çıkar ve der ki bilgisayarı yeniden başlat, daha sonra yeniden başlat şeklinde. İsterseniz hemen başlatabilirsiniz veya daha sonra da başlatabilirsiniz. Yalnız orada bir tik var. Bunu bir daha gösterme gibi. Eğer o tiki işaretlemezseniz başlatmadan önce bilgisayarınız her açıldığında bu ekran tekrardan karşınıza gelecektir. Öncelikle bu. İkincisi ise görev yöneticisini açıyoruz. Ctrl Alt Delete ile yapabilirsiniz. CTRL Shift ESC üçünü aynı kombinasyondan basarak yapabilirsiniz. Burada öncelikle başlangıç var. Başlangıçta görmüş olduğunuz gibi programlar var. İlk açılışta, bilgisayarın açılışında. Burada çoğu görmüş olduğunuz gibi yüksek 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 diyor. Bunları ilk açarken bilgisayar kasılır. Size tavsiyem kullanmadığınız, aşırı derecede yüksek olmayan programları buradan disable, yani kapatmanız gerekir. Mesela atıyorum VMware'i ben kullanmıyorum. Örnek olarak söylüyorum. Burada devre dışı bırak butonu ile devre dışı bırakarak, devre dışı yaparak bunu da gerçekleştirmiş olursunuz. Burada ne kadar çok yüksek olanları, gerek duymadıklarınızı devre dışı yaparsanız bilgisayar o kadar daha hızlı açılır. Bu da sizin bilginize olur. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan sonraki kanalımda artık bilgisayar hakkında bilinmesi gerekenler, bilgisayar hakkındakiler, yapılanlar, güvenlik uygulamaları, yani çoğu şeyi artık videoya çekip paylaşacağım sizlerle. Abone olursanız sevinirim. Teşekkürler, iyi günler dilerim.